Hani bir insan orospu çocuğu olabilir. Normaldir. Anası sikişmiştir başkalarından. Ee, yani orospu çocukluğu kaç çeşit olur acaba? Yani nasıl bir orospu çocuğu olur? Mesela şu nikin bir güzelliğine bakar mısın? Şuna bir bakar mısın? Senin çoluğunu çocuğunu sikeyim ben. Dayına git amca de, amına kodumun namussuz köpeği. Milletten önce sen geliyorsun yavrusunu siktimin evladı. Puh, yüzünü sikeyim senin. Çık git. Amına koydumun oğlu.
Bana isim ver. Bana isim ver. Bana isim ver. Bana isim ver.
Kapımda polis istiyordu isim.
Kapımda polis istiyordu isim.
Yakalasa elemanı alacaktı prim.
Yakalasa elemanı alacaktı prim.
Üzerimi arasa da bulamadı delil.
Üzerime arasa da bulamadı delil.
Karakola gidelim, çayımızı verin.
Karakola gidelim, çayımızı verin.